Sayın Başkanım, çok iyi terzilerimiz de vardır. Yani öyle bir ihtiyacınız olduğunda yardımcı olmaya çalışırız.
Karşı taraf e, toplam ikinci otoparktan itibaren merdivenlerle ulaşım sağlanıyor. Benim polikliniğin bekleme alanı. Sol taraf kan almalar, numune almalar, beklemelerimiz.
Değerli arkadaşlar, Tekirdağ Şehir Hastanesi'nin önündeyiz. Orasının bitmesi, tamamlanması, devreye girmesi bir Kasım iki bin yirmi olarak planlanmıştı ama bir an önce bitmesi için bir gayret gösterildi. Aslında Haziran'da bitecek ve faaliyete geçecekti. Ancak salgın dolayısıyla çalışmalar biraz yavaşladı. Ama inşallah on beş Eylül iki bin yirmide devreye alınacak. Tekirdağ'ımız için çok önemli bir ihtiyaç. Biliyorsunuz farklı yerlerde, üç farklı binada, mekanda hizmet veriliyor. Gerçi üniversite hastanemizde var ama bunların hem bir araya getirilmesi hem modernizasyonu, yeni cihazların getirilmesi, şu anda bulunmayan bazı birimlerin açılması suretiyle dört yüz seksende şimdi beş yüz altmış altı yataklı bir hastane olarak inşallah on beş Eylül'den itibaren Tekirdağlı vatandaşlarımızın hizmetine başlayacak. Hayırlı olsun. Bu çalışmaları böyle bir hızlı bir şekilde görelim diye arkadaşlarımızla beraber geldik. İyi gidiyor. Bir aksaklık olmayacak. İnşallah on beş Eylül'de devreye alacağız. Arkadaşlar, resmi süreç henüz başlamadı. iki Temmuz itibarıyla resmi takvim başlayacak. Şu anda dün itibarıyla planladığımız husus takvim başlayınca adaylık başvurusunu yapmak şeklinde. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensip ve takdirleri, arkadaşlarımızın destekleri, dün ziyaret ettim. Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Genel Başkanı Sayın Bahçeli'nin de destek ifadesiyle beraber bu süreci inşallah başarıyla tamamlamayı, olumlu bir şekilde tamamlamayı ümit ediyoruz.